bir akşam üstü pencereden bakıyordum. Ağır ağır yollara inen karanlığa. Bana benzeyen biri geçti evin önünden. Kalbim başladı hızlı hızlı çarpmaya. Bu geçen ben değildim. Bir gece yatağında uyuyordum. Uyala verdim birden sessiz dünyaya. Bir rüyanın parçasıydı gözlerini açan ve karanlıklar içindeydi odam. Seni gören ben değildim. Ben çok uzaktaydım o zaman. Gözlerin kavuştu ağlamaya. Sebepsiz ağlamaya. Artık beni düşünmeye başladığından bıraktın kendini aşk içinde yaşamaya. Bunu bilen ben değildim. Bir kitap okuyordum dalgın insanlar seviyor ya da ölüyorlardı. Genç bir adamı öldürdüler romanda. Korktum. Bütün yininle ağlamaya başladım. O ölen ben değildim.